Selamünaleyküm. Şimdi bu dersimizde de yine kırmızı elifba'da ötre harekesini ve ötre harekesinden sonra da ötre harekemizi çeken vav harfini göreceğiz. İki sayfayı aynı derste işleyeceğim. Çünkü ikisi birbiriyle bağlantılı olduğu için. Öncelikle ötre harekeme bakıyorum. Ben daha önce üstünü ve esreyi görmüştüm. Bir de benim gördüğünüz gibi bakın şu şekilde bir harekem var. Bu hareke harfimin üstüne geldiği zaman görüyorsunuz bakın. Harfin üstüne geldiği zaman ben bu harfi nasıl okuyacağım hocam? Şu şekilde okuyacaksınız. Ü ya da U sesiyle. Nasıl yani? Birlikte okuyalım. Ben bu harekeyi görünce şu şekilde okuyacağım. E, C, Lu. Bakın E, C, Lu. M, S, Lu. M, L, Ku. B, S, Ru. A, M, Lu. Y, Li, Cu. E, Şi, Ru. N, Si, Mu. K, Z, Bu. N, I, Du. Hu, Li, Ka. Tu, Bi, A. Zu, Ki, Ra. Fu, I, Le. Nu, Fi, Ha. Zu, Bu, Ri. U, Fu, Qi. Hu, Bu, Ki. Ku, Tu, Bi. Cu, Ru, Zi şeklinde okuyacağım. Bakın. Şöyle üçlü olanlar var. Onları da görelim. Ru, su, lu, su, hu, fu, nu, zu, lu, su, lu, su, nu, zu, ru, yu, ta, fu. Bakın gördünüz mü? Uzatma geldi. Unutmuyorum. Yu, ta, fu, yuqalu, yuta'u, yuradu, zubebu, tusiru. Bakın burada da esrenin uzatması gelmiş. Bunları öğrenmiştik daha önceki derslerde. Ne demiştik? Bakın. Elif bir harfe gelirse ve hareketsizse biz o harfi uzatıyoruz. Yutafu şeklinde. Y harfi bir harften sonra gelirse ve harekesi yoksa önceki esreli harfi bize uzatıyordu değil mi? Mesela tusiru, ucibu, yunibu, nuridu, Yu'idu şeklinde okuyoruz. Ötre harekemiz bu şekildeydi. Şimdi gelelim ötre harekesini nasıl uzatacağımıza. Önemli bir konu. Hep söylüyorum, uzatmaları bilmeden Kur'an-ı Kerim'i okuyamazsınız. Siz eğer uzatmaları daha güzel bir şekilde öğrenmeden Kur'an-ı Kerim'e geçerseniz çok zorlanırsınız. Baştan uzatmaları halledin ve o şekilde Kur'an-ı Kerim'e geçin inşallah. Şimdi diyor ki harfi medden vav ne demek istiyor? Hiç buna bakmayalım. Vav'ım hareketsiz olacak. Yani bakın şurada bir vav var ve harekesi yok. Burada ortada bir vav var ama bir harekesi yok. Ne üstünde ne altında bir işaret yok. Peki bu niçin var? Bakın bu niçin var biliyor musunuz? Önceki harfi uzatmak için var. Yani diyor ki bu vav N harfini uzat diyor. Ru'yu uzat diyor. Hu'yu uzat diyor. Tamam mı? Tek işlevi bu. Ben o zaman aklımda şöyle tutacağım. Bir yerde hareketsiz vav'ı gördüğümde hemen bitiştiği harfi uzatacağım. Nasıl? Nuru, ruhu, hudu, nuhu, lutu, e'uzu. Bakın bu besmeledeki, euz besmeledeki e'uzu, e'uzu. Ne oldu? U harfine vav gelmiş, harekesi yok. O zaman U'yu çekecek, yani uzatacak. E'uzu, yekunu, rasulu, rakubu, gafuru, suduri, fucura, kuruni, vucuhu, uyuni. Gelelim buraya. Bakın burada hem elif uzatması var hem de vav uzatması var. Galu. Hem ga'yı uzatıyorum. Neden? Elif var. Hem lu'yu uzatıyorum. Vav var. Galu, amilu, cebu, umiru, kenu şeklinde uzatıyorum. Bakın şuralar biraz zor kısımlar. Birlikte okuyalım. Bunlar daha çok bakın Kur'an-ı Kerim'de geçen kelimelerdir. Bunları iyi öğrenmeye gayret gösterin. Yezûkûne, yekûlûne, Yesumune, ye'uzune, yekunune, hamidune, fakihune, malikune, halidune, raciune, yuqimune, turidune, yuhitune, yutiqune, tufidune şeklinde uzatıyorum. Dikkat edin. Bir harfin ötreli bir harfe vav gelirse ve harekesi yoksa o harfi uzatıyordur. Özellikle bakın buraya ve buraya çok dikkat edin. Hatta bu üçü de alayım. Bu kısım çok çok önemli. Bu üç satırı çok iyi öğrenirseniz Kur'an-ı Kerim'e geçtiğinizde bu kelimeleri zaten sık sık göreceksiniz. Sizin için de çok çok daha faydalı olur. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.